Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere börülce yemeğine, sevmeyene sevdirecek güzel bir börülce salatası tarifi hazırlamak istiyorum. Öncelikle börülceleri güzelce yıkadım. Arzu ettiğiniz kadar börülceyle hazırlayabilirsiniz. Ben yaklaşık olarak yarım kilogram börülceyi yıkadım. Baş kısımlarını bıçak yardımıyla alıyorum. Tıpkı fasulye temizler gibi. Kılçık varsa onları da temizleyelim ve 4-5 santimlik büyüklükte keselim. Arzu ettiğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde yaklaşık olarak 4-5 santimlik olarak ayarladığınız zaman gayet güzel oluyor. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum boyutlarını. Yaklaşık benzer ölçülerde kesiyorum. Eğer börülceler bu şekilde biraz daha rengi açılmışsa, yani kartlaşmışsa sadece içindeki taneleri alarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa yerken sizleri rahatsız edecektir. Hızlıca börülceleri temizledim ve üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Düdüklü tencerede pişireceğim. Dilerseniz normal tencerede de pişirebilirsiniz. Haşlanma sırasında içerisine tuz da ilave ederseniz daha lezzetli olacaktır. Düdüklümün kapağını kapattım ve pişirmeye başlıyorum. Yaklaşık olarak 10-15 dakika boyunca düdüklüde yumuşayana kadar pişiriyorum. Sizler normal tencerede yapıyorsanız yumuşadığı zaman ocaktan alıp süzdürmeniz yeterli olacaktır. Börülcelerim haşlandı. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Çatal kolaylıkla batıyor. Hemen sosunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığına yakın tuz, 1 tam limonun suyunu sıkıyorum. Daha sonradan bir tane daha ilave ettim. Ekşiliğini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bol ekşili, bol yağlı gayet güzel oluyor. Şimdi de sıra zeytinyağını eklemeye geldi. Yaklaşık olarak küçük bir kahve fincanı dolusu zeytinyağı ekledim. Limon ve yağ bol olduğu zaman bu salata gerçekten de lezzetli oluyor. 2 diş sarımsağı da ezerek ilave edelim. Bu börülce salatasının sırrı sosunda. Gerçekten de muhteşem bir sos oluyor. Börülceyi sevmeyenler bile bu sosa bayılıyor. Sosu güzelce karıştıralım ve daha sonra haşlamış olduğumuz börülcelerin üzerine ilave edelim. Damak zevkinize göre tuzu, limonu az geldiyse ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi ben bir tane limon daha sıktım. Toplamda 2 adet limon kullanmış oldum. Sosla birlikte börülceyi güzelce karıştıralım ve servise artık hazır sayılır. Arzu ettiğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Özellikle yaz günlerinde soğuk soğuk hazırlayabilirsiniz. Börülce salatası tarifim artık hazır. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle de bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.